Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün araba oyunu oynuyoruz. Bir tane arkadaşımız demişti oyna dedi. Ya arkadaşlar reklam gelip gelip gidiyor da. Arkadaşlar benim aim'im iyi değil birazcık. Ve söyleyebilirim. Ama cidden benim aim'im çok kötü. Aa dur. Arkadaşlar bir seferden daha çok paraya çıktı. Arkadaşlar bu ne? Cams. Arkadaşlar dönüyoruz. Kendime attım arkadaşlar. Al lan şunu. 1, 2, 3. Üstüne çıktım arkadaşlar. İzleyin. Suyun içinde gitmiyormuş. Suyun içinde gider diye tahmin etmiştim de gitmiyormuş. He. Ama gitseydi çok güzel olurdu. Arkadaşlar bence arabayı iyi sürüyorum. Arabamız pert oldu. Arkadaşlar arabamız pert oldu. Durun gene pert edeyim mi? İyi izleyin arkadaşlar. Arabayı gene pert edeceğim. Pat. Aa benzin bitti ya. Hızlı hızlı benzin.
Ben de arkadaşlar buradan tepeye uçuyorum. Arkadaşlar hangisini seviyorsunuz? Ronaldo mu Messi mi? Benim için Ronaldo. Aa. Lan GG gidiyor da iyi, iyi izleyin arkadaşlar. Bu 8 ile 10 yaş arası. 8 ile 10 yaş. Oo. Arkadaşlar gidemedim ya. O zaman birazcık daha şey olsun. Arkadaşlar birazcık payt edelim. Bekleyin. İyi izleyin, payt edeceğim. Duvara çarpacağım. 1, 2, 3. Boing. Arkadaşlar Minecraft videoları gelsin mi? Minecraft videoları gelsin diyenler abone olup like atsın. Benzin bitti.
Batu.
Ne?
Çek şu götün başlarını ya.
Sız.
Kıştım.
Bana ne?
Tamam.
Arkadaşlar gidiyoruz. Git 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 git. Birden bir hop uç. Ve hop düş. Yanıyorum yan yan kayışlar koptu kayışlar. Yan yan kayışlar koptu kayışlar. Arkadaşlar resmen yan yan kayışlar koptu kayışlar. Ama cidden yan yan kayışlar koptu kayışlar. Bütün hızını bunun için harcıyorum arkadaşlar. Hoppa pert. Bu ne? Obi. Arkadaşlar parkur buldum.
Arkadaşlar, biz bunu yapsak diyeceğim de yapılmıyor. Neyse arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Ve bay bay.